Merhaba arkadaşlar, bugün Yağ Simülatörü oynayacağım. Yağ Simülatörü dediğimde şey, boy simülatörü gibi oldu da. Neyse, yemek yiyorsunuz, böyle kilo alıyorsunuz. Başlangıcım şu an çok az. Geçeyim de şuradan biraz yemek yiyeyim. Hamburger yerime dondurma verdiler. Biraz yiyorum. Hop. Kilo alacağız böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Boyum şey çok küçük. Aa, tokat geliyor diyorum. <laughs> Ve bak, o nasıl bir gidiş. Bir tane başlangıç var. Bir tane yeni başlayış var. Gel buraya. Gel. Gel sana büyük bir şaplak. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Sen görürsün. Kaçıyor bak. Kim kazandı ki? Şaplağı bulalım. Hop vurdum. Hop vurdum. Hop. Çok güzel vuruyorum adamı. Ben kazandım galiba bu turu. <laughs> Herkesi tokatlayacağım diye gelip gidiyorum. Ben bir yemek yiyeceğim. Kaçtım gitti. Bu adam beni ezecek. Evet, bir tane saçma bir adam yüzünden ezildim. Hoppala. Biraz zayıfladım da şey, karın kısmım aynı şeye benziyor, kaykaya. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Kime vursam şu zayıfa vuracağım.
Neymiş? Tema. Tema diyebilir. Ay şimdi arkadaşlar. Oyundan çıktı. Işınlandı mı? Ne yaptı? Işınlandı galiba. Neyse. Gel bakalım. Oyundan çıktı ya. Neyse ben biraz yemek yiyeceğim. Hop. Yok abicim, dövüşmemiş istemiyoruz. Adama bak, dev olmuş. Ben kaçıyorum. Şurada bir tane sarı bir portal var. Ona gideceğim. Hop. Kaçıyorum. Muza benziyordu sanki de. Altmış. Aa, altı yüz doksan dokuz Robux. Yok abi. Diğer portala gideriz daha iyi. Hatta gitmeden önce o portallara. Şunları yiyelim. Bir üç yüz falan olalım da öyle gidelim. Yemeğimizi de yiyelim, dondurmamızı. E yemek diye hamburger gösteriyorsun. <laughs> Geri de dondurma veriyorsun. Bu nasıl bir iş? Şu güvenli bölge neymiş? Şişkolar, şişko dediğim de şey, şu devlerden mi kurtuluyoruz? Başkaları tarafından öldürülmeden yemek yiyin. Öldürülmeden. Tamam. Başkaları tarafından öldürülmeden yemek yiyin. Burası güvenli bölge diyebilirim. Çok güzel. Gel bakalım burada biraz. Hoppala. Müthiş gidiyorum.
Giremedi. Beni ezecekti, giremedi. Oh ne güzel yemek yiyorum. Yiyeyim şöyle. Açıyorum sanki ağzımı. Kafama mı vuruyorum? Kafama mı atıyorum? Yiyeyim derken. Ye. Gel gel gel. Hoppala. O nasıl bir ses ya? Dükkandan neymiş? Yok hayır. Ben şurada dondurmaları yiyeyim. Beş üç şiş. Kime vursam acaba? Ha şurada bebek var. Hoppala. Şunlardan yiyeyim ben de. dört yüz elli şişmanlık mı? Harika. Dondurmalar da bir bitmedi maşallah. dört yüz elli olayım, şu dondurmalardan yiyeceğim. Az kaldı, yirmi tane kaldı. Ye. Az kaldı. Tam bir tane kaldı. Oh yiyelim şunları şöyle. Yiyorum.
kırk iki vuruyorum buna. Gel buraya. Gel döveceğim seni, gel. Ben de ilk, ben de ilkken öyleydim. Bak şimdi vuruyorum. Kaçtı. Niye? Kaçabildi. Kızdan. Ben burada etkileşime geçeceğim. Sen bana kaç kaç vuruyorsun? Sen niye bana vuruyorsun hem? Bırak biraz yemek yiyeyim, geri döneceğim. Hoppala. Yeni yapınca şunlara bir saldırmayı deneyeceğim. Yiyeyim şunları. Şu an altı yüzüm. Az kaldı. Yine dört yüz falan kaldı. Hoppala yiyorum. Hoppala. Sen buraya bir gel gel. Sen gel buraya. Siz bir gelin hele. Sana ben bir güzel vuracağım. Bak kırk dokuz vuruyorum. Hmm. Gel buraya sen. Gel bak. Seni bir vurayım da gör gününü. Neyse. Kaç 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 kaç. Ben kaçıyorum. Keşke büyük olmasaydım. Şu portaldan geçeceğim geçebilirsem. Oha altı yüz. Evet, dünya rekoru kırıldı. altı yüz kırk dokuz Robux'a Ay'a gitme şeyi verildi. Kaç. Kaçıyorum. Kaçtım. Evet, böyle dombilileri görürseniz kaçacaksınız bu oyunda. Devam ediyorum. Yine olunca size göstereceğim gününüzü.
Hı. Evet diyorum. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Güvenli bölge. Güvenli bölge, güvenli bölge. Güvenli bölge hangi taraftaydı? Kim geğiriyor? Ben geğiriyormuşum. Tamam, ne geğiriyorsun? Neyse geğireyim. Neyse susacağım. Çok yanlış kişinin tarafına geldim. Yemek değil tabii ki de. Çok yanlış kişinin tarafına geldin kardeş. Ben yemek olarak tanıtmanı istemiyorum. Güçlendirmek istiyorum. Yeni mega paket. Şu olsun. Aldım. Satma. Bak boyundan büyüksün ama ben sana şimdi bir vururum. Hocam istemiyorum. Vuracağım, gel. Kaçma. Aa, korunuyor kendisi. Bu kavga çok büyük bir kavga. Sen bana doksan dörtlü mü vuruyorsun sen? Sen sen. Kaçak yolcu gel buraya. <laughs> Kaçıyor direkt kaçak yolcu. Niye kaçak? Gelsene. Canımın birazını götürebildin. Daha orada çeyreği bile gitmemiş. Orada canımın çeyreği bile gitmemiş. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Vuracağım sana, gel. Bak yemeğini yiyor. yüz on üç mü vuruyor? altmış üç altmış üç. Adamın asabı bu. İki vuruşta götürdüm seni ya.
Sen benden büyüksün ama ben seni iki vuruşla geçiyorum. Yarı canla ben kazandım. Kaç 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 kaç. Şurada saklanarak yiyeyim. Yiyelim şurada. Hoppala. sekiz yüz yetmiş altı oldu. sekiz yüz yetmiş yedi. Evet. Evet arkadaşlar, biz de bugünkü videonun sonuna gelelim. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.